Marfan sendromu nedir? Belirtileri, nedenleri ve tedavisi. Kaynak Anadolu Sağlık Merkezi Sağlık Rehberi. Marfan sendromu çoğunlukla genetik nedenlerle meydana gelen ve bağ dokusunu etkileyen nadir bir hastalıktır. Bağ dokusu vücuttaki destek dokusunu oluşturan ve organları bir arada tutan önemli bir yapıdır. Marfan sendromu fibrilin bir adlı proteini kodlayan F B N bir genindeki bir mutasyon sonucu ortaya çıkar. Bu mutasyon bağ dokusunun esnekliğini ve dayanıklılığını etkileyerek bir dizi sistemik soruna neden olabilir. Marfan sendromu olan bireyler genellikle uzun boylu, ince yapılı ve uzun uzuvlara sahiptirler. En yaygın etkilenen bölgelerden biri kalp ve damar sistemidir. Anevrizma ve kalp kapaklarındaki sorunlar sık görülür. Ayrıca göz, iskelet ve ciltte de belirgin özellikler gösterebilir. Marfan sendromu tedavisi birçok branşın görüşü alınarak hazırlanır ve tedavide amaç hastanın yaşam kalitesini artırmak ve semptomları kontrol altına almaktır. Marfan sendromu nedir? Marfan sendromu organları ve vücudun diğer yapılarını destekleyen, onları sabitleyen liflerle bağ dokularını etkileyen kalıtsal bir hastalıktır. Marfan sendromu en sık kalbi, gözleri, kan damarlarını ve iskeleti etkiler. Marfan sendromlu kişiler genellikle uzun boylu ve zayıf olup kolları, bacakları, el ve ayak parmakları alışılmadık derecede uzundur. Marfan sendromunun vücuda verdiği hasar hafif veya şiddetli olabilir. Marfan sendromu neden olur? Marfan sendromunun genetik bir kökeni olduğu için aile geçmişinde bu genetik mutasyon olan kişilerde görülme olasılığı yüksektir. Ancak bazı vakalarda ailesel geçiş olmaksızın da bilinmeyen nedenlerden görülebilir. Bu sendrom F B N bir adlı gende meydana gelen mutasyonlar sonucunda ortaya çıkar. F B N bir geni vücutta elastik liflerin yapısını düzenleyen fibrilin adlı bir protein üretimini kontrol eder. Fibrilin bağ dokusunda önemli bir rol oynar ve vücuttaki çeşitli organların yapısal bütünlüğünü sağlar. Bu genetik mutasyonlar fibrilin proteininin normal fonksiyonunu engeller, bu da bağ dokusunun zayıf, elastik olmayan ve esneklik kaybına uğramış bir hale gelmesine neden olur. Bu rahatsızlıkta özellikle uzun uzuvlar, esnek eklemler, göz anomalileri ve kalp problemleri gibi belirtiler görülebilir. Marfan sendromu belirtileri nelerdir? Marfan sendromunun belirtileri kişiden kişiye değişir. Çünkü bağ dokusu vücudun her yerinde bulunur. Bazı kişilerde hafif veya sadece birkaç semptom görülürken bazılarında daha ciddi sorunlar görülebilir. En yaygın belirtileri şu şekilde sıralanabilir.
Fiziksel belirtiler. Marfan sendromlu kişilerde belirgin fiziksel özellikler bulunmaktadır. Genellikle diğerlerine göre daha uzun boylu olurlar. Uzun kollar, bacaklar ve parmaklar sendromun belirgin fiziksel belirtileridir. Eklem hipermobilitesi, esnek eklemler ve uzun parmaklarda sıkça gözlemlenen belirtiler arasında yer alır. Marfan sendromlu bireylerde gözle ilgili belirtiler de oldukça sık görülür. Lens deplasmanı, miyopi ve renk körlüğü gibi göz anomalileri de tipik belirtiler arasında yer alır. Kardiyovasküler belirtiler. Marfan sendromu kardiyovasküler sistemi de etkileyebilir. Aort genişlemesi ve aort diseksiyonu gibi ciddi kardiyovasküler komplikasyonlar görülebilir. Kalp kapaklarındaki sorunlar da diğer belirtiler arasındadır. Cilt belirtileri. Ciltle ilgili belirtiler de Marfan sendromunda gözlemlenebilir. Yumuşak deri, kolay morarma ve belirgin olmayan yara izleri bu sendromun belirtilerindendir. Diğer rahatsızlıklar. Marfan sendromu ayrıca omurga eğriliği, skolyoz ve göğüs kemiği deformiteleri gibi diğer belirtilerle de ilişkilidir. Hastalarda genellikle yorgunluk ve halsizlik hissi de gözlemlenebilir. Marfan sendromu nasıl teşhis edilir? Marfan sendromunun belirtilerini tanımak, ciddi ve hatta yaşamı tehdit eden komplikasyonların önlenmesi ve tedavisi için önemlidir. Marfan sendromlu kişiler çoğunlukla uzun boylu ve zayıftır. Kolları, bacakları, el ve ayak parmakları çok uzundur. Her hastada farklı belirtiler gösterebildiği için Marfan sendromunu teşhis etmek kolay olmayabilir. Marfan sendromlu bazı kişiler daha sonraki çocukluk veya yetişkinlik dönemlerine kadar bunun belirtilerini göstermeyebilirler. Marfan sendromunun doğru teşhisi hastalığın takip ve kontrole alınması için önemlidir. Teşhis genellikle ayrıntılı bir fizik muayene, hasta öyküsü alımı, görüntüleme testleri ve semptomların takibini içerir. Marfan sendromu teşhisinde kullanılan yöntemler şunlardır. Fiziksel muayene. Marfan sendromu teşhisi genellikle uzman bir sağlık profesyoneli tarafından yapılan detaylı bir fiziksel muayene ile başlar. Bu muayene sırasında uzunluğun yanı sıra vücut oranları, eklemlerin esnekliği, göz anomalileri ve cilt belirtileri değerlendirilir. Göz muayenesi. Göz muayenesi Marfan sendromlu kişilerde sıkça görülen lens deplasmanı, miyop ve renk körlüğü gibi göz anomalilerini tespit etmeye yönelik uygulanır. Bu sendromun yaygın belirtilerinden olan gözle ilgili sorunların belirlenmesine yardımcı olur. Ekokardiyografi. Kardiyovasküler sistemin değerlendirilmesi için ekokardiyografi gibi görüntüleme testleri kullanılabilir. Bu testler aort genişlemesi, kalp kapaklarındaki sorunlar ve diğer kardiyovasküler komplikasyonları belirleyebilir. Genetik testler. Marfan sendromu tanısı genetik testlerle de desteklenebilir. F B N bir adlı gende meydana gelen mutasyonların belirlenmesi sendromun genetik kökenini teşhis etmeye yardımcı olabilir.
Aile öyküsü. Marfan sendromu tanısında aile öyküsü önemlidir. Eğer ailede daha önce Marfan sendromlu kişiler bulunuyorsa veya sendroma benzer belirtiler gösteren kişiler varsa bu durum teşhis için önemli bir veri olabilir. Marfan sendromu tedavisi. Marfan sendromu tedavisi hastalığın belirtilerini hafifletmeyi ve yaşam kalitesini artırmayı amaçlar. Ancak net bir tedavi yöntemi bulunmamakla birlikte uzman doktor kontrolünde birçok branşın görüşü alınarak hazırlanan tedavi planı kişiye özel uygulanır. En yaygın kullanılan yöntemler şu şekilde sıralanabilir. Kardiyovasküler izleme ve ilaç tedavisi. Marfan sendromunda en sık karşılaşılan sorunlardan biri kardiyovasküler sistemle ilgilidir. Aort genişlemesi ve kalp kapaklarındaki sorunlar düzenli kardiyovasküler izleme gerektirir. Beta blokerler, anjiyotensin reseptör blokerleri gibi ilaçlar kan basıncını düzenleyerek aort genişlemesini kontrol altında tutmaya yardımcı olabilir. Ortopedik müdahale ve fiziksel terapi. Marfan sendromu iskelet sistemi üzerinde de etkiler yapabilir. Skolyoz gibi omurga eğriliği durumlarında fiziksel terapi postürü düzeltmek, kas gücünü artırmak ve ağrıyı yönetmek için tedavi planlanabilir. Ayrıca şiddetli semptomlarda cerrahi seçenekler değerlendirilir. Göz sağlığı takibi. Göz muayeneleri lens deplasmanı, miyop ve diğer göz sorunlarını izlemek için önemlidir. Erken teşhis ve tedavi görme sorunlarını azaltmaya yardımcı olabilir. Genetik danışmanlık. Marfan sendromu genetik bir kökeni olduğundan genetik danışmanlık bireyin ve ailesinin genetik risklerini anlamalarına yardımcı olabilir. Bu gelecekteki nesillerde Marfan sendromu riskini değerlendirmeye de yardımcı olabilir. Yaşam tarzı değişiklikleri. Sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek önemlidir. Düzenli egzersiz, dengeli beslenme ve stresten kaçınma bağışıklığı güçlendirerek kişinin genel sağlığını destekleyebilir. Marfan sendromu hakkında sık sorulan sorular. Marfan sendromu tedavi edilebilir mi? Marfan sendromu tam anlamıyla tedavi edilebilir bir hastalık değildir. Ancak belirtilerin yönetimi ve komplikasyonların önlenmesi amacıyla çeşitli tedaviler uygulanabilir. Bu tedaviler arasında kardiyovasküler izleme, ilaç tedavisi, ortopedik müdahale ve genetik danışmanlık bulunur. Marfan sendromuna hangi bölüm bakar? Kişilerdeki bağ dokusu vücudun her yerinde bulunur. Marfan sendromu vücuttaki bağ dokusunu etkileyen bir rahatsızlık olduğundan semptomlar vücudun her yerinde görülebilir. Bu nedenle ortopedi, göz, genetik uzmanlık ve kardiyoloji bölümleri yaygın olmak üzere kişide görülen semptomlara göre ilgili branşların ortak çalışması ile uzman bir doktor kontrolünde tedavi yapılabilir.
Marfan sendromu genetik bir rahatsızlık olup başta iskelet sistemi olmak üzere vücudun herhangi bir yerinde rahatsızlığa neden olabilir. Ciddiye alınması gereken bir tıbbi durumdur. Erken teşhis ve tedavi hastalığın kontrol altına alınmasına ve semptomların hafifletilmesine yardımcı olabilir. Bu nedenle Marfan sendromu belirtileri bulunan kişilerin semptomların bulunduğu bölgelerin tedavisiyle ilgilenen polikliniklerden randevu alarak tedaviye başlamaları önemlidir.